Geldik Hacı Velioba'dayız. Burada 890 mıydı?
990.
900. 900.
990. Bir dönüm.
Bir dönüm.
Bir dönüm.
Evet. 990 metrekare imarlı bir arsamız var. Evet, Hacıveli Oba mahallesindeyiz. Hemen köyün kenarında. Burada da zaten iki tane ev yapılmış hemen. Bakın buraya elektrik gelmiş. Efendim bir köprü var şurada. O köprüden arabayla geçebiliyorsunuz hemen. Bu eve gelmeden onun bahçesi orada. Hemen buradan bir girişi var. Yerimiz burası. Bir dönüm arsa. Burası hafif böyle buradan kesiyor. Buradan böyle geliyor. Bu ağaç içinde şöyle gidiyor. Yerimiz düz bir alan. Yani bayır falan değil. Düz bir alan. Elektrik direği hemen arsamızın içinde sayılır. Yani içindedir yani. Orada bir dere var şu ağaçların olduğu yerde. <clears throat> Evet. Sınırındadır belki de. Ya tam sınırındadır ya da az bir şey içine girmiş olabilir. Orada dere var. Şu gürlüğün olduğu yerde bir dere var. Yerimiz burası. Evet. Burada ne yapabilirsiniz? Burada ister tek kat, ister iki kat ev yapabilirsiniz. Veya bakın burada örnekler var yapılmış. Tek katlı müstakil bir ev yapabilirsiniz. Burada doğanın içerisinde böyle yaşayabilirsiniz. Hemen Gönen'e 7 kilometre mesafede. Yani 5 dakikada aracınızla Gönen'e gider, alışverişinizi yapar gelirsiniz. Köyde bakkal var, cami var, köyün kahvesi var. Büyük bir köy. Buraya dışarıdan çok gelenler oldu. Güzel villalar yapıldı bu köye. O yönden de güzel yani, hem yakın efendim. Alıp buraya bir ev yapabilirsiniz. Elektrik direğiniz yanınızda. Su şebekesi buradan alınabilir. Bunlar almışlar zaten. Efendim o yönden rahat yani. Bazen köyün dışında yer alıyorsunuz, arsa, ev yapacaksınız. İşte elektriği almak, çünkü elektrik direği yok, maliyetli. Bu hemen elektrik direği dibinizde efendim. Evet. Hayallerinizdeki köy evini buraya yapabilirsiniz. Hayallerinizdeki uyar mı? Tabii herkesin bütçesi farklı olabilir. Ama sakin bir yer yani, köyün kenarında bir yer. Bir de deresi var. Buradan bir su akıyor. Efendim o yönden de güzel. Hani deresi olsun, dere aksın diyorsunuz ya. Dereyi de şimdi göstereceğiz. Köprüyü de oraya doğru gidelim. Hem köprüyü gösterelim hem dereyi gösterelim. Yerimiz bayağı bir ot olmuş. Tabii yürümekte bile zorlanıyoruz yani. Bakın bayağı bir ot. Evet bakın sınırımız hemen buradan girdik. Komşu zaten burayı telle çevirmiş kendi sınırını. Bizim buradan herhalde bir 6-7 metre bir cephe var değil mi? Yok.
Evet ya yol yok. Burası önce dereymiş yanı.
Evet.
Dere diye sonra bu yenilemede yol olarak yazılmış.
Burası yol olarak yazılmış.
Kadastroya sorduk. Evet, burası yol olarak yazılmış.
Tamam.
Kadastroya sorduk, teyit ettik abi.
Burası da zaten dere. Bakın gürlükler var burada. Evet. Kadastrodan sorduk. Teyit ettik. Resmi yolu var. Evet.
Bizim sınırımız da buradan başlıyor. Evet, bakın burada komşu var. Komşunun sınırı. Komşu böyle bir garaj kapısı yapmış buraya. Onun sınırı burası zaten belli. Elektriği almış buradan. Sınırı burası. Bizim yerde buradan böyle başlıyor. Buradan giriyor. Burası yol. Burası da yol böyle. Buradan giriyor işte. Yani belki buradan başlamıyor da şuradan başlıyor olabilir yani. Ben tahmini
Evet. Evet abi şu arsanın köşesinden başlıyor.
oradan değil mi?
Evet, oradan köşeden başlıyor abi.
Ha, burası da yol herhalde.
Evet.
Buradan araba girmek için bir beton atarsınız. Buraya arabanızı çekersiniz. Arsanız da oradan başlıyor. Güzel bir temizlersiniz. Efendim büyük ihtimalle elektriğin direğin olduğu yer tam yol sınırı veya arsanın sınırında. Orası yol. Arsamız da burası. Bakın burada da bir dere var, bir köprü var. Bu köprünün üstünden geliyorsunuz. Köyün merkezi orası. Hemen 100 metre yok köyün merkezine. Buradan köprüden arabayla geliyorsunuz. Böyle arsanıza giriş yapıyorsunuz. Evet, bakın görüldüğü gibi bir bakım yapılmış. Bu evi yapanlar buraya yolu yapmışlar. Malzeme atmışlar. Buraları bir güzelleştirmişler efendim. Yani bakın burada güzel bir doğa da var. Görüldüğü gibi dereden su akıyor. Bir köprü var. Gayet de güzel. Bakın arsamız da orası. Hemen buradan arsaya giriş yapıyorsunuz. Bir güzel bir temizlersiniz arsayı. Hemen yanında iki tane ev var. Şu ağaçlara bakın. Çınar ağaçları. Kocaman güzel bir gürlük. Böyle bu dere böyle devam ediyor. Gidiyor. Yani doğada güzel. Bu köprünün böyle olması. İşte bakın derenin devamı. Buradan böyle sular akıyor. Dağlardan gelen sular böyle akıyor. Devam ediyor. Bu şekilde. Evet, yolda görüldüğü gibi. Bakın. Bu yolda malzeme atılmış bir yol. Yaz kış aracınızla gelirsiniz. Güzel. Yani tam böyle kuş sesleri böyle. Değil mi?
Evet. Çok güzel bir yer. Tam dinlenmelik bir yer. Kafa dinlemek için.
Evet. Hani böyle insan yazın tatile gidiyor ya, böyle turistik yerleri, şelaleleri, dereleri görüyor ya.
Evet.
Hani böyle doğanın içine giriyor, ormanlık yerler. Hani burada da böyle biraz onu anımsatan işte bir köprü var. Burada su akıyor, oradan su geliyor. Bir gürlük var, orman gibi. Böyle güzel bir villa yapılmış böyle. Buradan böyle geliyorsunuz şu doğa şöyle evinizin bahçesine giriyorsunuz. Ve köyün kenarında kuş seslerinin içerisinde güzel bir atmosfer. Evet değerli dostlar, burası bizim tarafımızdan satılacak. Burayı alıp %40 imarlı hemen tek katlı veya iki katlı evinizi hemen buraya yapabilir, plan proje çizdirebilir. Burada hayatınızı devam ettirebilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar.